Efendim, e, tabii hepsi.
Gri listeye alındı.
Şimdi dolayısıyla bu bir süreç. Bir anda olmuyor. Ama şunu ben kendime dön, dönerek söylüyorum. Öz eleştiri yaparım. Hatta bu mektubun bir kısmında böyle bir şey de vardı. Mektubun odağı dağılmasın diye de e, kenar şey koyduk. Onu biraz sonra zikredeceğim. Yani bir başka vesileyle de paylaşacağım. Öz eleştiri yapmaya hazırım. Bizim de hatalarımız, eksiklerimiz. Dediğiniz gibi kol kırılır yen içinde. Aman mesela bunu ben şimdi söylüyorum öz eleştiri olarak.
Bir iki tanesini söyler misiniz?
Bir, bir tane söyleyeyim.
Mesela ne yaptınız mesela?
Kol kırılır yen içinde deyip AK Parti'den ayrılırken şimdi iki, şeyden Başbakanlıktan ayrılırken şimdi ikide bir önümüze gelen o konuşma yapmazdım. Bak yapmakla hata yaptım, şimdi kabul ediyorum. O gün tek şeyim vardı. Aman devlet zarar görmesin. Aman AK Parti zarar görmesin. Şimdi görüyorum ki benim iyi niyetle yaptığım o konuşma aslında e, yarayı, irini dökmek gerekirken belki şey yaptı. E, yani onu tek tesellim öyle bir bunalımın e, yani doğacak krizin daha sonra işte FETÖ'cü veya başka darbeci unsurlar tarafından istismar edilmesi, kullanılmasına yol açılabilirdi. Onu engellemiş olduk. Ama en azından o dozda bir konuşma yapmazdım. Şimdi her yerde karşıma çıkarıyorlar. İşte böyle dedin de ya peki ben öyle dedim de bu şu mu demek yani? Aklımı, vicdanımı kenara koydum. Bundan sonra konuşmayacağım mı? Aynı konuşmada konuşacağımı da söylüyorum. O günlerde herkes şunu adaletle teslim eder. O günlerde yine de parti içinde neredeyse konuşan yegane kişi bendim. Partinin gidişatıyla ilgili sonrasında da her aşamada çetin mücadeleleri verdik. Ama şimdi onu sesleniyorum, zaten öyle diyorum, kol kırılır yen içinde dediğimiz için bu durumlarla karşı karşıya kaldık. Gelin bunu konuşalım, burada bir problem var.
Başka?
AK Parti'nin olan kongresi. Yani
Aday olur muydunuz orada?
son kongre, olağanüstü demiyorum. on iki Eylül iki bin on beşteki kongrede kol kırılır yen içinde dedim.
Evet.
Nasıl olsa bunlar benim arkadaşım hepsi diyerek Cumhurbaşkanlığı'nın arzu ettiği listeye hayır demedim. Çünkü hepsine bakıyordum ya bunlar yani nihayet bildiğim insanlar. Şimdi isimlerini zikretmeyeyim. Bunlar gün geldiğinde benim yanımda durmasalar da inandıkları değerlerin yanında durarlar diye düşündüm. Bir gece yarısı hepsi imza attı. Şimdi nereden bilebilirsiniz? Zaten koptuğu yer o. Kol kırılır yen içinde demeseydim o zaman ve çıkıp hayır ben sizi değil şunu istiyorum deseydim belki kriz çıkardı ama neşter atılabilirdi. Bunu şimdi ifade ederek söylüyorum.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi.
Orada, orada gereğini yaptım ben. Orada hiç demedim.
Daha açık bir şekilde kamuoyu önünde mesela söyleseydiniz oy vermeyin diye bir çağrıda mesela Sıtkı Yırcalı gibi Demokrat Parti dönemi böyle bir şey.
Daha açık bir şekilde tabii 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 tabii. Hayır. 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 Olan şu, bak bakın o günlerde hem parti içinde her zeminde söyledim. Cumhurbaşkanı'na da Başbakan'a, Binali Yıldırım'a da AK Parti Genel Başkanı ona da söyledim.
Cumhurbaşkanlığı da. Arkadaşlarım her zeminde söylediler. Benimle bugün siyaset yapan İbrahim Turan çıktı ve milletvekilleri arasında söyledi bu vahim bir hatadır diye. Mehmet Ali Pulucu. Bütün arkadaşlar ifade ettiler. Kamuoyuna paylaşmak için işte Türk basının geldiği yer, bütün kanallara haber şey yaptım. Hiç kimse beni çıkarmaya cesaret edemedi. Kaygılarım var dedim. Sonra Yeni Şafak gazetesi eski hukukum gereği size açıklama yapacağım dedim. Geldiler sadece, onlar da sadece şunu yazabildiler. Bakın o günkü Yeni Şafak. Kaygılarım var. Sonra da Konya mitingine özellikle Sayın Erdoğan çıkardı ki beni evet demeye zorlamak için. Evet demedim.
Mesela gitmezdim diyor musunuz bugün olsa?
Hayır, hayır. Yok öyle değil. Ben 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 bu konularda e, şey e, doğru olan tutumlardan taviz vermem. Ülkenin Cumhurbaşkanı, ben de AK Parti eski başbakanı ve milletvekili olarak Konya'daysam Konya'da bulunurum. Ülkenin Cumhurbaşkanı geliyor. Şu bugünkü şartlarda düşünmeyin. altı ay önce darbeye karşı direnmiş bir Cumhurbaşkanı Konya'ya geliyor. Ve ben de o direniş içinde onun yanında bulunmuşum. Beraber olmuşum. O gün hala benim AK Parti düzelteceğime dair bir ümidim var. Cumhurbaşkanlığı tavsiyelerle en azından e, doğru bir, doğru bir takım tavsiyelerle yanlışları engellemeye dair bir sorumluluğum olduğu inancındayım. Niye gitmeyeyim? Ama şunu yapmadım. İnanmadığım halde yüz elli bin kişinin önüne çıkıp da oy verin demedim. Evet verin demedim.
Ama adayım Erdoğan dediniz iki bin on sekiz seçimlerinde.
iki bin on sekizde yine AK Parti içindeydim o zaman.
Evet.
Ve ondan üç ay önce
Mesela bunun doğru olmadığını düşünüyor musunuz? Adayım Erdoğan sözü AK Parti'den ayrılırken yaptığınız konuşma kadar.
yok. O ayrı, bakın. O, o da geçmişe dönük çok girmek istemem. Bunların hepsinin ben etik olarak olması gereken tutum oydu. O günlerde bana bir takım ithamlarda bulunuldu. Bunun ayrıca zaten o günü yaşayanlar da bilir. Ee, AK Parti'den istifa etmeden AK Parti'den herhangi bir aday gösterinde onun karşısında bir adayı desteklemem perde gerisinden. O zaman Sayın Gül'ün adaylığı söz konusuydu biliyorsunuz. Evet, benden herhangi bir destek talep etmedi Sayın Gül. Ama bir sürü spekülasyon çıkarıldı. Ben de şunu dedim. Ben AK Parti milletvekiliyken başka bir adayı açık, açıktan veya gizli desteklemem. Desteklemem gerekirse önce AK Parti milletvekiliğinden istifa ederim dedim. O halde daha hala AK Parti milletvekiliydim.
Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş, yani Türkiye'nin işte otoriterleşme şeyinin başlangıcı, aynı zamanda bir sistemi desteklediniz adayım Erdoğan diyerek.
Şimdi hayır, hayır, hayır. O anda zaten o sisteme geçilmişti. Referandum bitmişti, o sisteme geçildi. Ee, ha şunu diyebilirdiniz, diyebilirsiniz. Ayrı bir siyasi hareket olarak çıkmayı düşünmediniz. Düşündüm.
O günlerde yaptığım istişarelerde bu konuda yeterli zemin yoktu. Yani bunların hepsini göz önüne aldık. Sonrasında çıktım, AK Parti içinde milletvekili vasfı taşımadan tek başıma manifesto yayınladım. Bu aşamaların hepsi geçmeden oradan düzelebilecek bir hasta var. Diyorsunuz ki e, onu <laughs> niye öldürmedin? Ya düzeleceğine inanıyorsunuz, tedavi olabileceğine. Elinizden geleni yapıyorsunuz bir hekim olarak. Ancak o hasta tedaviyi reddettiğinde veya tümüyle ümidinizi kaybettiğinizde ayrılabilirsiniz. Nihayet tedavi, hasta tedavi ne zaman reddetti? Beni partiden ihraç ettiler. Ondan sonra artık bir yol kalmadı.
Sayın Davutoğlu,
Yani burada fevri tek başına bir tavır, bir öfkeyle bir tavır almış değilim. Ama o konularda değil, yanlış olan şeyleri, geçmişte olan hususları zikrettim.
e, Sayın Davutoğlu, ben de siyaset yaptığım için e, bin dokuz yüz seksen öncesinde e, siyasetin dışında düşünülen konuları siyaset içinde yapmanın e, çok zor olduğunu, bir takım dengelerin falan bağladığını bilirim.
Hem de
Fakat size şunu e, sormak e, mecburiyetindeyim. E, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi anayasa değişikliği parlamentoya teklif edildi. Ben kendi kafamdan şu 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 isimler e, kabul oyu vermezler diye bir liste hazırladım. on iki tane AK Parti milletvekilinin hiç olmazsa oylamaya katılmayacaklarını düşünüyordum. İsimleri saymama lüzum yok, siz de tahmin edersiniz. Hatta e, burada kişiler mesele olmadığı için hatta otursak o isimleri beraber de e, tespit edebiliriz. Fakat o isimlerin hepsi gittiler ve evet oyu verdiler. Yani hiç olmazsa oylamaya katılmamak gibi bir tavır.
şimdi doğru düşünülebilirdi. Ama şunu unutmayın, o oylama on beş Temmuz darbesinden altı ay sonra yapıldı. Veya yedi ay sonra. Yani toplumsal psikoloji o gün Türkiye'de e, olabilecek herhangi bir krizi kaldırabilecek durumda değildi. Sorumlulukla davranmak durumundasınız. Çok yönlü şeyiniz, e, e, sizin dediğiniz gibi siyasi gerçeklikler, bir de tümüyle o sisteme hem karşı karşısınız, gereğini de yapıyorsunuz ama altı ay sonra, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalandığı, iki yüz elli bir şehidin verildiği, e, Türkiye'nin itibarının yerle bir olduğu bir yerde önce aman yeni bir kriz çıkmasın kaygısı öne e, çıkıyor. Bunların etkisi var. Ha, oy verilseydi ne değişirdi?
Yok, yine geçerdi.
Tabii yani o yine geçerdi. Yani onun için çok fazla bir etkisi olacağını
Ama tam da bu kol kırılır yen içinde kalır. Tam da işte böyle kritik dönemler ve e, bu, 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 bu tür şeyler kullanılmıyor mu?
yok. Bu, bu, bu farklı. Yalnız kritik dönemler e, tabirinin e, mesela şu anda öyle bir dönemde değiliz. Yani o tarz bir dönemde değiliz. altı ay önce Türkiye'nin Büyük Millet